Cam yokken acaba insanlar neler yapıyorlarmış? Gelin bir camcıya gidelim.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Diyarbakır Kayapınar'dan sektörün en iyisi Arma Cam Balkon'dayız. Yanımızda firmamızın müdürü beyefendi Şervan Alaş bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
İyi de sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi Şervan Bey, siz burada müdürsünüz. 5 yıldır da bu firmada çalışıyorsunuz. Önce sizi bir kısa tanıtalım ekranları başındaki izleyicilerimize. Bir de tabii sektörle ilgili hizmetlerinizi konuşmaya başlayalım.
Ben Şervan Alaş, 1996 doğumluyum. Diyarbakır'da doğdum.
Diyarbakırlısınız.
Diyarbakırlıyım. 5 yıldır bu işi yapıyorum.
5 yıldır bu firmadasınız.
Evet.
Şimdi işleyişi iyi biliyorsunuz.
Evet.
Hizmetleriniz neler öncelikle onu soralım. Neler yapıyorsunuz?
Hizmetlerimiz cam balkon, katlanır cam balkon yapıyoruz.
Evet.
Pimapen yapıyoruz. Alüminyum işi yapıyoruz.
Hı hı.
Sıcam işi yapıyoruz.
Evet, bir de o otomatik kepenk.
Evet. Bir de otomatik kepenk.
Bu hizmetlerin tamamı var.
Evet.
Kaç uzman kadroyuz?
500 uzman kadroyuz.
Bu sayı artıyor mu böyle çalıştığınız zamanlarda?
Artıyor. Çalıştığımıza göre, işe göre artıyor.
İşin durumuna göre değişiklik arz ediyor diyorsunuz.
Evet.
Kaç aracımız var?
İki aracımız var.
İki araç, böyle sahada sürekli geziyorsunuz.
Evet.
Peki ben size bir müşteri olarak geldim. Ne yapıyorsunuz? Önce nasıl bir yolu izliyorsunuz?
Önce gidip yeri görüyoruz. Müşterinin ölçüsünü alıyoruz.
İşi yapılacak yere gidiyorsun.
Yapılacak işi görüyoruz. Ondan sonra işi tuttuğumuz zaman geliyoruz. Malzemeye mesela cam istiyoruz. Alüminyum istiyoruz. Geliyoruz dükkanda yapıyoruz beraber.
O hazırlama aşamaları bitiyor.
Hazırlama, evet.
Aldığınız ölçülere göre. Daha sonra tekrar montaj.
Daha sonra tekrar montaja gidiyoruz.
Evet.
Montajı bitirip çıkıyoruz.
Peki nereye kadar gidiyor bu hizmetler?
Diyarbakır ilçeler, yakın olan iller.
Yani Diyarbakır merkez.
Evet.
Ne var? Çınar var.
Çınar var, Bismil var, Hani var, Hazro var, Ergani var.
Bismil var. Hani Ergani var. Buralara gidiyorsunuz ama bir de yakın illerimiz var.
Evet. Yakın illere de gidiyoruz.
Batman'dır.
Batman'dır, Şanlıurfa'dır.
İşte Van var, Mardin var, değil mi?
Evet.
Böyle farklı farklı noktalara da gidebiliyorsunuz.
Doğru.
Peki malzemeyi nereden alıyoruz?
Malzemeyi Ankara'dan geliyor.
Ankara'dan geliyor.
Organize sanayiden alıyoruz.
Bir de Diyarbakır Organize Sanayi'den.
Bir de Diyarbakır. Evet.
Peki garantimiz kaç yıl?
Garantimiz 5 yıl.
5 yıl.
Evet.
Yani biz diyorsunuz işimizi temiz yapıyoruz.
Evet. 5 yılda garanti veriyoruz.
5 yılda garanti veriyoruz. Herkesi de o zaman buraya davet etmiş olalım. Gelsinler. Sizinle bir tanışıp hizmetlerinize baksınlar diyelim.
Tabii.
Burası Kayapınar'dayız.
Evet, Kayapınar'dayız.
Evet. Şimdi sektörle ilgili böyle büyümeye yönelik bir hedefleriniz var mı? Yani yavaş yavaş tabii sektörünüz büyüyorsunuz.
Tabii.
Çünkü geldiğiniz nokta belki farklıdır. Şimdi daha farklıdır.
Büyütmeye çalışıyoruz evet.
İnşallah. Yani bu sektörde büyüme yönünde hizmetleriniz devam edecek anladığım kadarıyla.
Peki teşekkür edelim size. Bir de sizin teşekkürünüzü alalım. Sizi destekleyen, tercih eden şöyle bölge halkına çalıştığınız firmalar vardır. Onlara bir teşekkür edelim.
Buradan herkese teşekkür ediyorum bizi desteklediği için.
Evet, peki ben size, firma yetkililerimize, bir de çalışan kardeşlerimize, herkese teşekkür edelim. Bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum. İnşallah şöyle ilerleyen zamanda farklı bir çalışmanızda tekrar buluşmak dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Diyarbakır Kayapınar'dan sektörün en iyisi Arma Cam Balkon'dan firmamızın müdürü beyefendi Şervan Alaş'tan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.